Önüne baksana ya.
Merak etme, bundan sonra geriye dönüp bakmak yok.
Ha iyi, isabet olur.
Herkes uyudu. Ben nerede yatacağım?
Bana ne? Git bul kendine bir yer.
Oda kalmadı evde. Dışarıdan büyük gözüküyor ama içi ufacıkmış. Aynı senin dünyan gibi.
Aynı senin dünyan gibi. Git salonda yat.
Sığmam ben oraya. Üstelik bizim evde ben sana odamı vermiştim. Sıra sende.
Ha, sen benim odamda kalmak istiyorsun. Ha. Yok canım öyle bir dünya.
O zaman ben de Nurettin amcanın dediğine tamam diyeyim.
Dur bakalım. Neye tamam diyecekmişsin sen?
Ben salonda yatarım, siz Alize ile beraber benim odamda yatın demişti. Ne dersin karıcığım? Hı?
Hayatta olmaz.
Oh! Çok rahatmış vallahi. Senin gibi sosyeteyi de aşağısı kurtarmazdı değil mi?
Nasıl sığacaksan bu yatağa, dev gibi.
Oho, bu çok ince ama. Sen bana en iyisi kalınını getir. Belki akşam üşürüm falan. Yavaş.
Tamam mı?
Oho, bu da çok kalın. Al.
Serkan, pike dediğimiz şeyin zaten standart bir kalınlığı var.
Hah. Vazgeçtim. Sen bana en iyisi bir çarşaf getir. Daha iyi olur. Hadi.
Ya sabır. Oldu mu?
Oğlu sayılır. Bu yastıkla sen mi yattın?
Benim yastığım olduğu için doğal olarak...
Oho! Ben başkasının yattığı yastıklarla yatamam. Sen bana yeni yastık getir. Hadi. Ne yapıyorsun? Bu yastık bende kalıyor.
Ya versene Ya ver yastığımı.
Bırak. Bırak sana şunu.
Ya ver şu...
Bırak, bırak. Aa, ben üç yastık olmadan uyuyamıyorum.
Var mı başka bir isteğin?
Canının sağlığı. Sağ ol. Ha bir de çıkarken kapıyı kapat. Kapı açık uyuyamıyorum.
Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada, ele avuca sığmaz halim. Zoru sever hırçın kalbim ama kendimle bu harbim, üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.